Eskiler alırım eskici.
Heh, bu da geldi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Afiyet olsun beyefendi.
Eyvallah. Buyur Halil Bey.
Asım nerede?
İçeride.
Aman aslanım çağır şunu, müjdemiz var.
Çağıralım.
Otur enişte. Plazayı alıyoruz.
Plaza mı?
Halil Plaza.
Hayırlı olsun.
Amin cümlemize.
Bize birer gazoz aç Yusuf.
Açalım.
Benimki sade.
Duydun mu?
Ne bunun çalımı?
Aman. Mahalle bakkalı enişte kıskandı, ne olacak? Plazayı duyunca.
Bize bozuluyor Halil amca. Dükkanın kısmetini kapatıyormuşuz.
Karışamaz. Kırarım boynuzunu.
Kır yandan çarkı.
Plazayı açınca bunu da alalım Hüseyin. Çalışkan çocuk.
Alırız enişte. Şşt. Pinar ver bakayım oradan, canım çekti.
Buyur Hüseyin abi.
Seninkiler hastaneye götürdü çocukları bugün.
Hastaneye mi beyefendi? Hayrola, bir hastalık mı var?
Psikolojikmiş.
Neymiş Hüseyin?
Evham enişte, evham. Çocuklar konuşamıyorlar ya.
Niye konuşmasınlar? Böyle şey için hastaneye mi gidilir?
Cahillik enişte, söyledik. Okutacaktık nefesi kuvvetli bir hocaya, bitti.
Dedeye haber verilmez mi? Kıracağım boynuzlarını.
Hadi aslanım, gazı kaçacak, sallanma.
Ayağına mı bekliyorsun iblis? Geldik şuraya kaç saattir.
Yok baba, gazoz istemişsin.
İnsan şunlara birer çubuk takar.
Çubuk getir Asım.
Koş sallanma uyuşuk.
Halil Plaza'ya müdür yapacak aslanım baban seni, müdür müdür.
Öyle mi Halil Bey?
Öyle, beğenemedin mi? Senin yanında çıraklık mı yapacak çocuk böyle ömür boyu?
Ama ne?
İyi canım, hayırlı olsun.
Sen de işte böyle ne uzar ne kısalırsın. Devam et böyle mahalle bakkallığına.
Beğenemedin mi?
Güzel konuş iblis.
Vur yandan çarptı.
Hadi vur bakalım.
Enişte. Enişte dur ya. Narlar, narlar gitti ya.
Sakat makat kalmazlar değil mi Adem?
Allah göstermesin abi. Geçirme aklına öyle şeyler. İkisi de iyi maşallah. Yenge büyütüyor.
Ah ben ne yaparım? Şu sonucu beyi alsak hayırlısıyla Türkan Hanım getirecekti. Dua et Adem.
Ah ben ne yaparım?
Sus sen uğursuz.
Halil amcalar geldi.
Ha, onlar da mı geldi?
Halil pazarlama.
Buyurun. Öpeyim babacığım.
Niye bize haber vermediniz iblis?
Dedeye haber verilmez mi?
Telaşımızdan babacığım. Kusurumuza bakmayın.
Nerede çocuklar?
İçeride babacığım, buyur.
Heh.
Gülsüm'ün de morali bozulmuştur şimdi.
Bozulmaz mı? Ağlayıp duruyor.
Anne bu ayol ağlamaz mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Doktor ne diyor?
Anlamıyoruz ki babacığım ne dediklerini.
Babacığım ağlama ağlama.
Buna da bayılıyorum Halil Bey, pek dilli.
Ha, tatlı dilli maşallah. 50 milyon bunların yavruları sultanım.
Ben istesem bana almazsın değil mi? Neyin var neyin yok hep kızına.
Hadi buyurun.
Hı.
Gül, babanlar geldi Gül aç.
Buyurun tatlı dilli tatlı dilli.
Ah baba. Ne geldi başımıza baba?
Kız ağlama öyle hemen sen de anlamadan dinlemeden.
Ağlama kızım. Hafize, kızım bak size ne getirdim.
Heh, dede geldi bak size şeker getirmiş.
Ama sen de getirecek başka bir şey bulamadın Halil Bey.
Ağlama. Durup dururken hasta ettiniz çocukları.
Durup dururken olur mu baba? Hiçbir şey yokken niye çeksinler o filmleri?
Çekerler. Hepsi para tuzağı. Hastaneye bir kere düşme. Götürmeyecektiniz çocukları.
Şimdiki doktorlar bir şeyden anlamıyor kız. Öyle vallahi. Her biri bir başka bir şey söylüyor anam.
Ah babacığım dinlemedik. Türkan Hanım'ın lafıyla işte.
Hadi hadi ağlama. Okuturuz nefesi kuvvetli bir hocaya, bir şeyleri kalmaz.
Oh babacığım Allah razı olsun.
Olmaz öyle üfürükle müfürükle baba.
Ay kız ne hocalar var.
Ben gitmem öyle hocaya mocaya.
İyi aman gitme.
Babanı dinle Gül.
Hele sen hiç konuşma Cafer.
Niye konuşmuyormuş? Babaları değil mi?
Ah hiç bizi dinlemiyor ki babacığım. İskele babası olduk.
Yeme çocukların kısmetini sen de iblis.
Pardon babacığım dalmışım. Sıkıntından ne yaptığımı biliyor muyum ki?
Ha sıkıntıdan. Sen ancak gırtlağını düşün.
Boşuna konuşuyoruz Halil Bey. Ne desek hayır. Gelmişler bir kere kadına.
Bana bak Sultan Hanım. Benim derdim bana yeter. Laf isteme. Deminden beri susuyorum ha.
Aa, konuş bakalım.
Sultanım sırası mı?
Sana gelmişler. Küfürlerini göstereceğim diye.
Yapma Gül.
Tüh, utanmaz. Gösteriş yapıyorum ha?
Sana tüh!
Kız rahat dur.
Utanmaz şey. Görüyor musun kızını Halil Bey? İyi niyetimizle kalktık geldik şuraya geçmiş olsun diye.
Aman gelme istemez.
Kes Gül ayıp oluyor ama. Hah Türkan Hanım geldi.
Allah, hayırlı bir haber alsak.
Hadi bakalım yüzünüz gülsün.
Ha, temiz mi efendim?
Tertemiz, yok bir şey.
Hah, duydun mu Gül?
Ah. Heh, işte gördün mü?
Oh çok şükür. Sahiden bir şeyleri yok değil mi efendim?
Yok vallahi.
Sakat falan kalır demiş. Çek elini iblis, yeter.
Ellemesin öyle mıncık mıncık. Aman yarabbi, kıracağım boynuzunu tövbe.
Ne oluyor Halil Bey? Aa, aşk olsun. Öyle camlara falan vurmalar. Rezil ettin beni.
Sen beni rezil ettin. Gelmeyeceksin bir daha berbere. Mıncık mıncık.
Ne mıncıklaması ayol? Tarıyor adam saçımı.
Taramasın istemez. Kırarım boynuzunu.
Ay ondan mı kıskandın beni şimdi?
Kıskanırım. Sulu sulu öpücük atmalar kadın gibi.
Ne yabani adamsın sen ayol. Aa, ayağıyla mı tarayacak adam saçımı? Eliyle işte şöyle şöyle tarıyor.
Yapmasın. Bin. Berber yok bundan sonra.
Allah Allah. Kıskanç erkek. Ay aman.
Ah, oh.
Ay.
Yavaş Hüseyin, senin ayağına uyacak halim mi var benim? Ah.
Pardon enişte, daldım.
Yavaş abi, haldır haldır soluk soluğa kaldı adamcağız.
Tamam tamam.
Aa, getirdin gene bizi gecekonduların içine abi.
Ne gecekondusu kız? Şehrin merkezi burası.
Ya.
Yürü enişte.
Ay aman.
Aman dikkat enişte, taşlar, tahtalar.
Çekme beni. Ah. Ne istiyorlar buna?
2,5 peşin.
Çok bu haliyle.
Çok değil enişte, yarım milyar masrafı var. Elini öpene 6'ya satarsın peşin.
Nasıl oturuyorlar böyle yerlerde bilmem ki.
Oturmak için değil kız, iş merkezi burası, iş.
Ha, iş merkezi güzel olur.
Gel enişte.
Ay.
Aman, aman enişte.
Çekme sen de. Arkamızdan atlı mı kovalıyor? Bakıyoruz.
Evet abi, nefes nefese kaldı adam.
Heyecandan enişte, pardon. Beğendiğine sevindim.
Güzel, güzel. Pazarlıkta ikiye alabilirsek.
Alırız enişte. Hepimizin istikbali bu. Halil Plaza.
He?
<laughs>
Halil Plaza mı dedin? Duydun mu sultanım?
Hayırlı olsun.
Bunları da hayırlı bir kısmet çıkarsa evlendiririz artık.
İnşallah. Biz de seninle biraz başımızı dinleriz Halil Bey.
O da olacak inşallah. Hadi enişte gidelim.
Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman sıkı tut abi.
Sıkı sıkı. Aman enişte dikkat. Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Sen niye hiç konuşmadın iblis? Nasıl Halil Plaza? He?
Hayal baba, hayal.
He? Hayal mi dedin?
Evet hayal.
Genç enişte bırak, anlamıyor alışverişten.
Aa,
Bunların aklı bir karış havada.
Sen çok mu anlıyorsun Hüseyin abi?
ne sandın? O seni dereye sulu götürür de susuz getirir vallahi.
Tamam ya, kesin tıraşı. Ben böyle düşünmüyorum. Oho.
Sen buraya çatlak ses mi çıkarmaya geldin iblis? Kırarım boynuzunu!
Aman enişte ne yaptın?
Nüfus kağıdı, iki resim tamam.
İyi düşündün mü Halil Bey? Yatıracaksın onca parayı dört duvara.
Dört duvar mı o sultanım? Tamamlayalım gör. Koskoca iş merkezi Halil Plaza. <laughs>
Eh, hadi bakalım hayırlısı. Dikersiniz tepesine de artık bayrağı.
Atlas'tan dikeceğiz hem de inşallah sultanım. Ortasında HP.
İnşallah. Biz gene burada mı oturacağız Halil Bey, koskoca plaza sahibi olarak?
Alacağız bir ev sultanım. Şu borçları bitirelim.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Senin borçların bitmez Halil Bey. Boşuna umutlanmayalım.
Ha, Hüseyin geldi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hazır mısınız?
Hazırız Hüseyin, gel.
<laughs> Enişte, Allah bize bu günleri de gösterdi çok şükür.
<laughs> Çok şükür. Eline sağlık sultanım.
Afiyet olsun.
Asma yüzünü kız. Bir saat sonra plaza sahibi oluyorsunuz.
Aman bana bir faydası yok ki be abi. Yine oturuyoruz işte şu kapıcı dairesinde.
Salak, %51 hisseyi senin üstüne yapacağım diyor adam. Kafan çalışsın.
Aman.
Resim aldın mı yanına enişte?
Aldım aldım. Hadi gidelim. Bekletmeyelim adamları.
Hadi eniştem. Daha böyle ne çarşılar ne plazalar bulacağım sana.
İnşallah. Tapuda her şey hazır değil mi Hüseyin?
Hazır enişte. Vergiyi yatıracağız hemen bitişikte. Bir imza bitti.
Sonra bir anlaşmazlık çıkmasın.
Ne anlaşmazlığı enişte? Para peşin. Aldı mı banka cüzdanını?
Hey, çek elini.
Yapma şunu be abi. Bilmiyor musun illeti var adamın?
Pardon enişte.
Hadi sultanım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver elini enişte.
Sen kardeşine yardım et Hüseyin. Ben iyiyim.
O bacım Sultan gel kız.
Ah abi, her tarafım kırılıyor. Ah.
Benim de kız benim de. Elleri kırılasıcalar.
Ah.
Of of. Haber verdin mi çocuklara Hüseyin?
Verdim enişte.
Ah. Nereden bulursun böylesi Allah'ın belalarını bilmem ki Halil Bey.
Ben mi buldum sultanım?
Ben ne bileyim böyle mafyadan olduklarını enişte. Ah! Hayvan gibi çoluk çocuk üstümüze geldiler.
Ah, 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 ah.
Baba.
Asım koş aslanım, koş bittik.
Ah bittik vallahi. Taşlarla, sopalarla.
Baba ne oldu?
Görmüyor musun ne olduğunu iblis? Dayak yedik.
Geçmiş olsun Halil Bey. Kim dövdü?
Ah, plazanın sahipleri 5000 dolar fazla istediler.
Plaza deme Hüseyin o.
Ah plazası batsın.
Sultanım söyleme şunu.
Plaza demek yok sultan. Ah gözüm.
Caydılar mı satıştan?
Caydı Allah'ın cezaları. Ay ne kalabalık aileymiş öyle ayol. Öldüreceklerdi bizi.
Vah vah vah.
Öldük öldük. Oo. Sen de bir 5000 dolara kıyamadın be enişte. Koskoca plaza.
Heh, plaza yok. Plaza yok.
Baba.
Yok dedim.
Ay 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 ay.
Ah, ah.
Aa, yavaş Halil Bey.
Enişte.
Ağır ol baba.
Ay aman.
Hadi bakalım. Boş bırakmayalım dükkanı. Plaza müdürü.
Plaza mı dedin iblis?
Dur baba yapma.
Halil Bey, nasılsın, duyuyor musun beni?
Getirdiler mi hesabı?
Ay ne hesabı getirecekler Halil Bey, rüya mı görüyorsun sen?
Halil Pazarlama Komandit'ten Asımlara 854 milyon 940 bin, KDV borcu 686 bin 850.
Vah anam vah, kafayı yedi bu adam. Vah anacığım, zaten bende şans olsa. Gidici bu, bir ev bile aldıramadım. Halil Bey, şşt, uyudun mu?
Annem annem. Al geldi mi?
Aa, ne malı Halil Bey, sayıklıyor musun sen?
Cafer'e söyleyin, Maliye Bakanlığı müfettişlerinden Cabir Bey'i bulsun. Vergi cezasının affı için.
Aa, bulur bulur o, hadi sen uyu düşünme.
Merhaba.
Ne o elindeki abi?
Yeni baston aldım enişteme.
Aman, eniştenin baston falan görecek hali yok be abi. İyice sapıttı beyin sarsıntısından. Gidici gibi.
Ne diyorsun kız? Allah göstermesin. Tam işlerimizi yoluna koymuşken.
Vallahi öyle abi. Sen de bak bana inanmıyorsan. Sayıklayıp duruyor. Vergi borcu, maliye. Ha, hem de bana anne dedi.
Anne.
Ya.
Allah Allah. Olmaması lazım. Tehlikeli günü atlattı. 72 saat. Enişte. Enişte. Ben geldim enişte. Hüseyin, Hüseyin. Bak yeni baston aldım sana. Duymadı.
Bir şey duyduğu yok be abi. Baksana şu gözlere nasıl sabitleşti.
Allah göstermesin. Enişte, ben geldim ben.
Mal mı geldi?
Mal mı dedi?
Sayıklıyor diyorum sana abi. Aa, bir doktor çağıralım biz.
Telaşı verme ortalığı kız. O kadarını biz de biliyoruz. Enişte, bak bak bak, parmağımın ucuna bak. Enişte, enişte bak, gördün mü yeni bastonunu? Çevir şu kafanı.
Bir şey gördüğü yok diyorum sana abi. Tavana bakıyor hep işte.
Görür benim eniştem. Enişte kalk, yeni işler var. Çok tatlı karlar var enişte.
Annem, annem.
Annem?
Ah bana söylüyor bana.
Tövbe. Kız, bu hakikaten sabit bakıyor.
Gidici bu abi, gidici. Ben sana söylüyorum. Ah ben ne talihsiz kadınmışım. Bir ev bile aldıramadım.
Sus, sus kız. Ağzından yel alsın. Ölecek adam mı benim eniştem? Enişte, tut şunu. Tut tut şöyle imparator gibi.
Sen ne yapıyorsun abi?
Bir iğneyi deneyeceğim. Doktorlar hep böyle yapıyor. Enişte, duyuyor musun bunu? Enişte, şimdi
Ah! Ah! Ne yapıyorsun sen orada iblis?
duydu.
Türkan Hanım verdi bu ilacı baba.
Sağ olsun.
Sabah aç karnına, akşam yatarken.
Kızları niye getirmedin?
Olmaz şimdi burada baba, başınızı şişirirler.
Şişirsinler. Burası dedelerinin evi.
Bana söylüyor onu canım, bana.
Sultan Hanım, şuraya 2 dakikalığına babamı ziyarete geldim, başlamayalım ha?
Sen de o zaman öyle konuşma kinayeli kinayeli.
Sultanım sırası değil.
İyi aman. Hay sultan kadar başınıza taş düşsün. Ver şunu. Sabah akşam mı alınacak bu?
Evet, aç karnına. Dolaba koy.
Koyalım efendim. Doktor kesildi başımıza hanımefendi.
Baba duyuyor musun şu karını?
Uyma kızım.
Yani insanı zorla günaha sokar ha.
Cafer ne yaptı? Nasıl işleri?
Eh, Allah'a şükür.
Oh, o çocukta iş var, bırakmasın onu.
Kim? Adem mi?
Hı, Adem, çalışkan çocuk.
Baba sana bir şey söyleyeceğim ama sakın yanlış anlama.
Söyle kızım.
Şimdi sırası değil ama bir daire var. Şengül apartmanında, bodrum katı.
Hı. Almak mı istiyorsunuz?
Yatırım olur be baba. Kiraya veririz, akmazsa damlar.
İyi düşünmüşsünüz. Kaça?
<clears throat> Ev mi alıyorsunuz?
Düşünüyoruz. Bakalım paramız yeterse.
Kaça dedim?
950 istiyormuş.
Var mı o kadar paranız?
Ne oldu? Çok mu merak ettin? Yetmese babamız tamamlar.
Tamamlarım. Bir de ben göreyim şunu.
Öyle mi Halil Bey?
Öyle sultanım.
Oh maşallah! Biz daha başımızı sokacak bir yer bile bulamadık, damadına aç sen keseyi.
Kıskandın mı Sultan Hanım? Damadına değil o ayrıca. Kızına, kızına!
Hay geberesiceler! Gençliğim gitti babanıza bakacağım diye be! Ben de onun karısıyım. Karısı!
Bela anma sultanım.
Anarım! Ben ne gördüm ha sayende? Hala daha şu bodrum katlarında. İçine ederim ben böyle zenginliğin de paranın da.
Tövbe estağfurullah.
Bağırma öyle hastanın başında.
Bağırırım. Soydunuz adamı be, kör olasıcalar.
Sensin soyguncu. Edepsiz.
Gel abi gel.
Ne var yine kız? Sokaktan duyuluyor sesiniz.
Aman baksana şuna. Babasına ilaç getirdi. Ne adiliğimizi bıraktı ne köpekliğimizi.
Ayıp bacım, ayıp, yakışmaz.
Ben öyle bir şey söylemedim Hüseyin abi. Buyur, işine geldiği gibi konuşuyor senin kardeşin.
Hasta bakıcı bozuntusu.
Dellenme kız. Nasılsın eniştem?
İşte nasıl olayım görüyorsun.
Vah eniştem vah. Ayıp, hasta adamın başında yakışıyor mu size?
Ev alacakmış hanımefendiler.
E alsın, sana ne?
Babam yardım edecek diye kudurdu canım. Bütün zoru o.
Sensin kuduz!
Şunlara bir şey söyle Hüseyin. Kaldırmasınlar beni.
Kız patlatırım ha. Öldürecek misiniz adamı? Yat eniştem sen, yat yat. Para onun, ev de alır, yardım da eder. Keyfi misiniz?
Ama ne çatladı vallahi.
Değil mi ama enişte?
Söyledim. Evi göreceğim önce.
O kadar duydun mu? Eniştem önce evi görecek, uygun bulurlarsa alacaklar. Bundan sana ne? Senin kocan para yatırır mı hiç öyle boş yere? <laughs> Ekonomi profesörü benim eniştem maşallah. Ekonomi. Öpeceğim. Öpeceğim.
Ah, öp, ah, öpme beni öyle iblis.